Kadın Sağlığı Danışma Merkezimiz kadınların hizmetinde. Kadınlara yönelik ücretsiz sağlık danışmanlığı hizmeti verdiğimiz ve yerel yönetimler arasında Türkiye'de bir ilk olma özelliği taşıyan merkezde psikolog odası, sağlık odası, etkinlik ve toplantı odası, çocuk oyun odası ve diyetisyen odası bulunuyor. Mahalle mutfaklarımızın sayısı 24'e ulaştı. Tarsus Yeşil Mahalle'de, Erdemli Kargıpınarı ve Akdeniz Gündoğdu mahallelerinde kurduğumuz 3 yeni noktayla Mersinlilere 3 çeşit yemeği 3 TL'ye sunduğumuz mahalle mutfaklarının sayısı 24'e yükseldi.
Mahalle mutfaklarının kurulması güzel, dar gelirli ve ihtiyaç sahiplerine iki tane pide fiyatına üç çeşit yemek veriliyor. Bu güzel bir proje.
Daha yeşil ve düzenli bir Mersin için çalışıyoruz. Kentimizdeki yeşil alanların geleceğinin kısa, orta ve uzun vadeli stratejilerle planlanması amacıyla Mersin Üniversitesi ile Mersin Kentsel Açık ve Yeşil Alanlar Stratejik Eylem Planı'nın hazırlanması için sözleşme imzaladık. MESKİ ile Mersin'in suyu emin ellerde. Nisan 2019'dan itibaren il genelinde 6235 noktadan numune alarak gerçekleştirdiğimiz 96.524 parametre kontrolü ile içme ve kullanma sularının dezenfeksiyonlarını yapıyor, suyumuzun kalitesini sürekli izliyoruz.